Merhaba hanımlar. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size ev yapımı lahmacun yapacağım. Öncelikle hamurunu yoğuralım. Tarifini veriyorum. 2 bardak ılık su, yarım paket yaş maya. Yaş mayayı ıslamıştım daha önceden. 1 bardak süt, 2 tatlı kaşığı şeker. Şeker eriyene kadar karıştıracağız. Ve unumuzu ilave edeceğiz. Az az unumuzu ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur olana kadar. 1 tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu güzelce yoğuracağız. Hamurumuzu yoğurduk, dinlenmeye bırakıyoruz. Yumuşacık hamurumuz. İç malzememizi hazırlıyoruz. Maydanozları koyuyoruz. Küçük küçük doğrayalım. 2 tane de yeşil biberimiz var. Onları da küçük küçük doğrayalım. 2 tane de kırmızı biberimiz var. Onları da doğrayalım. Ve soğan, bir tane de soğan. Soğanlarımızı da küçük küçük doğrayalım. 2 tane domatesimiz var. Onları da koyuyoruz. Ve bir kaşık salça, biber salçası, bir kaşık domates salçası, 2 veya 3 diş sarımsak. Sarımsağımızı atalım içine. Ve bunları rondodan geçirelim. Evet hanımlar, robottan geçirdim. Yarım kilo kadar kıymam var. İçine döküyorum bunu da. Yarım bardak sıvı yağ. Biraz kırmızı biber. İsteğinize göre. Biraz pul biber. Biraz pul biber. Biraz yeni bahar. Çok az bir şey katalım. Biraz da tuz. Biraz daha koyalım. Ve bunu güzelce elimle yoğuruyorum. Hamurumuz güzel kabarmış. Bezlerimizi de yapalım. Bezlerimiz dinleniyor. Ve içimiz de dinleniyor. Evet hanımlar, hamurumuzu açtık. İçimizi güzelce yaylıyoruz. Ve daha önce yaptığım içimi koyacağım. Isıtılmış tavama. Ve ağzı kapaklı olarak pişecek. Evet, altı üstü gayet güzel pişti. Son ekmeğimiz de pişiyor.
Sen parasını sor bakayım ya 500 lira ne dersin bakayım şey olsa bir yeter ki.
Hanımlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.